Merhaba, namaste. Bu videoda nokta destesinin yirmi altı numaralı kartı olan değişim ve dönüşümden bahsedeceğiz. Şimdi değişime izin ver, düşüncelerini değiştirirsen hayatın da değişir. Şimdi yeni kendinle tanışma zamanı yazmışız üzerine. Ee, zor bir şey değil mi değişmek? Çok zor bir şey. Hele dönüşmek müthiş acı veren bir şey. Değişim ve dönüşüm birbiriyle aynı iki şey değil, birbiriyle farklı. Farklı iki kavram. Şimdi değişmek bir şeyi bir şeyle değiştirmek. Mesela ben sigara içiyorum. Artık pro içmeye başladım. Yani oradaki sigarayı pro ile değiştirdim. Ama hala bir tütün kullanma faaliyeti var orada. Öyle bir eylem var. Ya da işte yoga yapıyorum uzun yıllardır. Artık kick, kickbox yapmaya başlıyorum. Ya da işte boks yapmaya başlıyorum mesela. Tamam mı? Bir şeyi başka bir şeyle değiştirdim. Yani yerine başka bir şey koydum. Bir evde yaşıyordum. Başka bir eve taşındım. Ama hala bir evde yaşıyorum. Bir sarayda değil. Ya da işte bir villada değil. Yani bir apartman katında. Bir şeyi değiştiriyorum yani. Hani sarayda ya da villada ya da işte bir köy evine falan da taşınabilirsiniz. Bu da bir değişim oluyor ama şimdi dönüşümü anlattığım zaman biraz daha netleşecektir burası. Kafanız karışmasın. Bu da çok zordur. Yani ben şimdi mesela on beş yılı aşkın süredir yoga yapıyorum. Yogayı benim hayatımdan çıkarıp onun yerine boks koysanız, yani boks yaparken çok zorlanırım. Hani dokuma ters, uzun yıllardır yaptığım o asanalara ters. Hani böyle böyle vuracak mıyım şimdi? Yani nasıl olacak o iş? Hani böyle om diye otururken ya da böyle derin al nefes ver nefes yaparken hani nasıl olacak? Bu bile çok zor. Değil mi? Ee, ya da şu an bir evde yaşıyorum ee, ve her şeyim yerli yerinde. Başka bir eve taşındığımda bütün bu eşyalar toplanıyor, kutulanıyor, nakliye oluyor, montaj oluyor, o oluyor, bu oluyor, her şeyin yeri değişiyor. Ve gittiğim, taşındığım o yeni evde, gittiğim o yeni yerde yeni bir düzen kuruyorum. Yeni bir düzen kuruyorum. Bir şeyler değişiyor ve bunun için zorluk çekebilirim. E, ama o düzeni de kurarım. Yani değil mi? İlk bir ay, iki, iki hafta, üç hafta neyse bir miktar sıkıntı çeksem de sonra tabakların yeri belli bir hale gelir. Ya da işte nevresimlerin yeri ya da işte televizyonun yeri, değil mi? Dolapların yeri artık yavaş yavaş sabitlenir içinde yaşamaya başladıkça. Ama bu da zordur. Hani bir şeyi çıkarıp yerine başka bir şey koymak zordur. Mesela Et yiyorum. Ama artık vejetaryen olmaya karar verdim. Yani eti hayatımdan çıkarıp otu hayatıma koymak da zordur. Şimdi dön- değişim böyle bir şey. Bir şey var, başka bir şeyle onu değiştiriyorum. O değişimin de muhakkak hayatıma etkisi olacak. Muhakkak kaçınılmaz derecede bir parça sancılı olacak. Bunu da öngörmek için Nostradamus olmaya gerek yok, değil mi? Hepimiz yaşamsal deneyimlerimizden bunun böyle olacağını biliyoruz. Ama şunu da biliyoruz. İlahi olarak, yani ilahi nizam içerisinde bir şey elinizden alınıyorsa eğer yerine daha iyisi verileceği için alınıyor. Yani bu evden taşınıp başka bir eve gidiyorsam eğer orada daha iyi şartlara sahip olacağım için bu böyle. Ya da fiziksel olarak daha iyi şartlara sahip olmayacaksam bile ruhsal gelişimime hizmet edecek en yüksek olasılık o olduğu için o gerçekleşiyor. Ama her şekilde daha yüksek bir yere doğru yolculuk ediyorum. Daha iyi, en iyi halime, en yüksek potansiyelimi gerçekleştirmeye doğru adımlıyorum yolu. Değişim böyle. Şimdi dönüşüm öyle değil. Dönüşüm çok daha zor bir şey. Yani müthiş zor bir şey. Mesela bir hocam, hocam vardı. Buradan selam olsun kendisine. E, zamanın böyle bayağı sarıklı, cübbeli, şeriat ehli insanlarından biri. E, hatta şöyle şeyler yaparlarmış böyle. Bir otele gittiklerinde yabancı turistlerle aynı asansöre binip onlara kelimeye şehadet getirmeye çalışırlarmış ki işte cihata hizmet olsun falan. Hani böyle en uç noktada aşırılığı düşünün. Bugün geldiği yerde e, Arif'in dini yoktur noktasında. Hani bütün bu kuralları, şeriatla ilgili kuralları kendi içinde yok etmiş e, bir yerde. Mesela bizimle birlikte, ben alkol kullanmıyorum arkadaşlar ama alkol kullanan arkadaşlarımla aynı masaya otururum. Yani yanımda içki içilmesi beni rahatsız etmez. O masaya bizimle birlikte otur, oturup işte biz kadeh tokuştururken o da bizimle su tokuşturmuştu falan. Hani bu esnekliğe getirmiş. Yani adamdaki dönüşüme bakın. Kendinden bambaşka bir insan yaratmış. Müthiş bir şey değil mi bu? Ve ne kadar zor bir şey. Yani Namaz vakti vaktini kaçırdığında oturup ağlarmış, yani ben ezan okundu ve ben ezanı kaçırdım, yani ben nasıl ezanı kaçırırım? Şimdi artık herhangi bir ibadete ihtiyaç duymadığı bir yerde. Bu dönüşümdür. Şimdi bundan otuz sene önceki bu insanın hayatına baktığınız zaman onu bambaşka bir yerde, bambaşka kıyafetlerle, bambaşka bir hayatın içinde görüyorsunuz. Atıyorum bu otuz yıllık süreç boyunca bambaşka bir şeye dönüşmüş. Yani tırtılın kelebeğe dönüşmesi gibi. Ve hiç de kolay değil, değil mi? Bize öğretilen o şeyleri la etmemiz, yok etmemiz, geride bırakmamız. Her birimiz için bildiğimiz hayat konforlu hayat. Ve bu hayatın içinde acı bile çekiyor olsam o benim bildiğim bir acı. Başa çıkmayı öğrendiğim bir acı. Ne yapacağımı biliyorum. O duygu bana tanıdık. O hal bana tanıdık. Daha iyisi mümkün mü? Evet, mümkün. Mümkün olduğunu nereden biliyorum? Kafamı kaldırıp etrafıma baktığımda başka hayatlar görüyorum. Ve gördüğüm o hayatlar bunun bana mümkün olduğunu söylüyor. Yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. Her birimiz yapabiliriz. Eğer istersek yapabiliriz. Ee, kendi doğrularımızla, doğru olduğunu düşündüğümüz şeylerle yüzleşebilirsek, kendi gerçekliğimizi kendi içimizde açığa çıkarabilirsek, o zaman böyle bir dönüşüm başlıyor işte, kelebekten tırtıla doğru. O zaman bütün o iskelet sistemi değişiyor. Hayata nasıl baktığın değişiyor. Tabii değişim de bunun içinde etkili, değil mi? Mesela yaşadığım ülke ya da yaşadığım mahalle bile buradaki dönüşümü destekleyecek bir şey. Hani o yüzden zaten değişim ve dönüşümü e, aynı kartta anlattık. Farklı iki kart değil, çok iç içe. E, mesela bir atıyorum Hristiyan mahallesinde yaşıyorsam oradaki insanlar gibi hayata bakarım. Oradaki insanların oluş hallerinden ilham alır, onlardan etkilenirim. Ama işte bir Budist mahallesinde yaşıyorsam, Budistlerle birlikte yaşıyorsam o zaman onlardan daha fazla etki alırım. Değil mi? Birbirimizi etkiliyoruz, birbirimizden ilham alıyoruz. Dolayısıyla nerede yaşadığımızda, hayata nereden baktığımızı etkileyen bir şey. Yani o değişim eğer izin verirsek dönüşümü de beraberinde getiriyor. İşte A mahallesinde ve A kültürü içinde yaşarken B mahallesine taşınıyorsam ve artık o B kültürünün içindeysem Ve burada değişime izin verirsem ve o bakış açısı çok basittir. Eğer insanları yargılamak yerine, kınamak yerine, ayıplamak yerine, ya A mahallesinde insanlar böyle yaşıyordu ve çok da mutlu değillerdi. A, B mahallesinde ne kadar özgürler, ne kadar mutlular. Bu B mahallesindeki insanların yaşama şekli nasıl acaba yani? Bunlar ne yiyorlar, ne içiyorlar, ne okuyorlar, ne dinliyorlar, nereye gidiyorlar? Bunlar neden bu kadar daha iyi? Bunların yaptığı ve benim yapmadığım ne var acaba? Diye böyle bir sıfır noktasından bakabilirsiniz eğer. O zaman bildiğiniz cehennemde yaşamanın bir tık dışına çıkabilirsiniz. Yani o cehennemden çıkabilmek için bir adım atmış olursunuz. Bir değişim, bir dönüşüm başlamış olur. Zaten o küçük küçük değiştirdiklerimiz sonunda bizi dönüştürüyor. Yani her gün ufak bir adım, her gün küçük bir adım, bir adım, bir adım, bir adım. Ee, en sonunda hani çok tutsak olduğunuz, esir olduğunuz, mutsuz olduğunuz bir hayatın içinden çok özgür olduğunuz, kendiniz olduğunuz ve insanlara kendileri olmaları için izin verdiğiniz bir hale dönüşebilirsiniz. Çok zor bir şey, müthiş zor bir şey. Şimdi burada bir şey var, çok severim. Sevgi hocama selam olsun, o anlatmıştı. Şey hatırlamıyorum, şimdi detaylarını tam hatırlamıyorum da diyelim ki aşure. Aşure zamanı. Aşure pişirecek bir anne kız. Anne kızına demiş ki büyük tencereyi çıkar demiş. Aşure yapacağız demiş. Kıza da demiş ki anne demiş küçük tencereyi çıkarayım. Niye büyüğü çıkarıyorum yani o kadar dağıtacağımız kimse yok. Annesi demiş ki yok demiş büyük tencereyi çıkar. Aşure demiş büyük tencerede pişer. Kız durmuş demiş ki anne neden aşure büyük tencerede pişer? Annesi demiş ki çünkü annem öyle pişiriyordu demiş. Gitmişler anneanneye. Hani kadının annesine, kızın anneannesine, yani bir üst kuşağa, ataya gitmişler. Demişler ki neden aşure büyük tencerede pişer? O da demiş ki e küçük tenceremin dibi delikti, evde büyük tencere vardı. O yüzden ben aşureyi hep büyük tencerede pişiriyordum. <laughs> Şimdi hayatımızdaki birçok şey şey için çok güzel bir örnek aslında. Hani bunu niye böyle yapıyorsun? Çünkü öyle yani. Annem öyle yapıyordu, babam öyle yapıyordu. Benim dahil olduğum klanda bu böyleydi. O yüzden böyle yapıyorum.
En derinindeki neden bu. Ama ben ne zannediyorum? Çok haklı, bilimsel, mantıklı, analitik nedenlerim var zannediyorum. Bak, zannediyorum. Bir zannın içindeyim. Çoğu zaman bir zannın içindeyiz zaten. Bununla ilgili bir kendime ait de bir hikaye anlatmak isterim. İşte oğlum büyüyor. Böyle dört beş yaşlarında yaz mevsimindeyiz. Ve her gün ona sadece bir tane dondurma veriyorum. Yani bir tane dondurma yemesine izin veriyorum. Bir gün arkadaşım geldi ve onun kızı da dondurmayı çok seviyor. Birlikte dışarıdaydık ve çocuklar dondurma yedi. Yani Barış o günkü dondurma istikakını yedi. Sonra eve geldik, buzdolabında da dondurma var söylemesi ayıp. İşte arkadaşım dolabı açtı. Gelin çocuklar dedi, size dondurma vereyim dedi. Ben dedim ki ama bugün yediler. Böyle döndü. Her gün sadece bir tane mi yiyebilirler dedi. Ben de evet dedim. Neden dedi. Ben böyle kaldım. Sahiden neden? Hani bu çocuğun üst solunum yollarında bir sorunu yok. İşte boğazları ağrımıyor. Hani fiziksel, duygusal hiçbir engel yok yani. iki tane de yiyebilir, üç tane de yiyebilir. Sağlığına dokunmadığı sürece. Yok değil, var. Evde de var hali hazırda. Niye bir tane? Değil mi? Böyle bir aydınlanma yaşadım o gün. Bir tane çünkü ben biz çocukken bize her gün sadece bir tane dondurma veriliyordu. Ben onu biliyorum yani. Başka türlü düşünmeyi arkadaşım bana bunu neden diye sorana kadar hiç akıl edemedim yani. Hiç aklıma bile gelmedi. O kadar eminim ki onun mutlak doğru olduğundan. Her çocuk her gün sadece bir tane dondurma yer. Niye? Allah'ın emri mi yani? İki yesin, üç yesin, varsa yesin yani. Değil mi? Ee, bunun gibi. Mesela o günden sonra bu benim kendi hayatımda değiştirdiğim bir şey oldu. Çocuk bir şey istediği zaman sağlığı için bir tehlike arz etmiyorsa o şeyi yemesine müdahale etmiyorum. Ama bu, bu farkındalığı yaşayana kadar hep bana nasıl davranıldıysa ben de çocuğuma öyle davranmışım bu yeme içme konusunda. Bu, bunu fark ettiğimde bu beni çok üzmüştü yani. Nasıl böyle bir şey yapabildim? Otomatik pilotta yaşıyoruz ve farkında değiliz ya. Yani zor. Değişmek zor, dönüşmek zor. Kendi içinde olduğumuz hali en iyi halimiz zannediyoruz. Yani her birimiz kendimizi E, doğru zannediyoruz, iyi zannediyoruz, güzel zannediyoruz. Çünkü bu anın içinde yapabildiğimizin en iyisini yapıyoruz zaten. Daha iyisini olabilecek olsaydık, elimizden daha fazlası geliyor olsaydı zaten onu yapardık. Değil mi? Yani benim yaşam deneyimlerim, o klan, yani aile, içinden geldiğim kökler, e, bana bu kadarını öğretebilmiş ya da ben bu kadarını öğrenebilmişim, heybeme bu kadarını koyabilmişim. Ve bu kadar iyi olabiliyorum. Mesela kötü insanlara da, yani kötü olduğunu düşündüğünüz insanlara da bakın. Hiç kimse kötü değildir aslında. İnsanlar kötülük yani yapmak istemezler. Eğer böyle sosyopat değillerse, psikopat değillerse, konulmuş bir tanı yoksa o insanla ilgili. Ee, sadece kendilerini gerçekleştirirler. Yani biri bir şey yaptığı zaman o, onun niyeti sizi incitmek değildir. Çoğu zaman kendini korumaktır. Ya da istediğini almaktır. Sizin ne hissettiğinizin çoğu zaman en ufak bir önemi bile yoktur orada. Ee, işte uzun yıllar danışmanlık verdim ben. Tarot açılımları yaptım. <clears throat> Bir süre koçluk yaptım vesaire. Oralarda mesela danışan arkadaşlar sorarlardı. Yani bana bunu yaptı. Peki o ne düşünüyor? Hani hiçbir şey düşünmüyor. Bu eylemi, <clears throat> bu eylemi seni düşünerek yapmadı çünkü. Seni üzmek için yapmadı. O sadece kendi almak istediği şeyin derdinde. Onun peşinde. Yani onun yaptığı bu eylemin senin alanında bulduğu yankı seni incitiyor, seni üzüyor ama onun öyle bir niyeti yok aslında. Ama ne yapıyoruz? Öyle zannediyoruz. Öyle sanıyoruz. Değil mi? Sanmak. Ee, işte bütün bu zannetmelerimiz ve sanmalarımızdan dışarı çıkmaya karar verirsek, kendimize dönüp bakmaya, gerçekten olanı görmeye, o zaman kendi içimizdeki o potansiyeli gerçekleştirme şansımız olabilir. Daha iyi bir bene evire, evirebilirim kendimi. Ama buna izin vermem gerek. Değil mi? Hayat bizi bazen çok sıkıştırır. İşte sıkıştırır, aşkta sıkıştırır, evlilikte sıkıştırır. E mesela hayatımın öyle bir dönemi vardı. Neye elimi atsam elimde kalıyordu. <laughs> Nasıl ya falan. Sonra bir daha aynı şey yapıyorum. Bir daha tuttuğum şey elimde kalıyor. Hiçbir şey olmuyor. Çünkü ben hiç esnemiyorum. Bana açılan her kapıda, çıktığım her yolda, attığım her adımda hep aynı şey konusunda ısrar ediyorum. Mesela diyorum ki hep jeofizik yapacağım. Yani mühendislik yapacağım. Zerre esnemiyorum orada.
Ya önemli olan e, hani ekonomik olarak <clears throat> bir gelir sağlamak, düzenli bir gelir sağlamak ve bunu sağlamanın tek yolu mühendislik yapmak değil yani. Bu alanda olmuyor. O zaman başka alanlara bakayım noktasında esnetemiyorum kendimi. Çünkü öyle bir bakış açım yok. Bana şu öğretilmiş: üniversiteyi bitirirsin, işe girersin, emekli olana kadar çalışırsın. Emekli olunca da mavi turla dünyayı gezersin belki bir ihtimal. Ya da işte gider deniz kıyısında bir yerde küçük bir yazlık alıp yani hayatını yaşarsın. Böyle öğretilmiş, böyle biliyorum. Başka bir şey yok benim kafamda. Hatta çok uzun yıllar şey demiştim. Yani ben bunu okudum. Başka yapmayı bildiğim bir şey yok ki benim. Yani jeofizik yapmazsam ne yapacağım ben demiştim. Öğrenebilirsin. Başka bir şey yapmayı öğrenebilirsin, değil mi? Hayatta herkes işsiz kalabilir. Herkes iş değiştirebilir. Değil mi? Yaşam bu yani. Akan bir su var yani. Onu tutamazsın ki. Değişim ve dönüşüm böyle. Değişim ve dönüşüm hakkında çok uzun uzun konuşabiliriz. Değil mi? Hepimizin bambaşka hikayeleri var. Burada en önemli olan şey izin vermek. Yani biz, herkes kendi doğrusunu mutlak doğru zannediyor. Ama zannediyor yani, bir zanna düşüyoruz. Bir sanrının içindeyiz çoğu zaman. Ee, o yüzden e, bu kartı gördüğünüzde kendinize izin veriyorum deyin. Yani değişime izin veriyorum, dönüşüme izin veriyorum. Kendimi hayatın getirdiklerini açıyorum. Yani o akışa açığım. Taşınabilirim, iş değiştirebilirim. Ölene kadar benimle birlikte böyle bir olacak zannettiğim dostum benden ayrılıp yurt dışına gidebilir. Hayatın içinde her şey olabilir. Her şey değişecek. Değişmeyen tek şey değişimin kendisi. Ve bu küçük küçük değişimler en sonunda bizi bambaşka bir şeye dönüştürebilir. Tıpkı işte o tırtılın kelebeğe dönüşmesi gibi. Zaten zaman akıyorsa ve siz bir tırtıl olarak başladığınız yolculukta hala bir tırtıl olarak devam ediyorsanız orada bir sıkıntı olduğunu fark etmelisiniz. Değil mi? Her şey değişiyor. Yani mevsimler dönüyor, ağaçlar büyüyor, meyve veriyor, yapraklar soluyor, dökülüyor, sonra tekrar açıyor. Hep bir devinim varken siz neyi Nasıl bir inatla tutuyorsunuz ki bir tırtıldınız ve hala bir tırtılsınız? Değil mi? Hiç değişmediyseniz burada zaten bir sıkıntı sizce de yok mu? Mesela ben bundan on yıl önceki ben değilim diye ağlayan bir danışanım vardı. Demiştim ki ona yani evet zaten bundan on yıl önceki sen olmamalısın da. Değil mi? Başka bir sen olmalısın. Yaşam bizi büyütürken acılardan geçiriyor. Ee, ve bu her zaman çok kolay değil. İçinden geçtikten sonra geriye dönüp baktığımızda tebessüm edebiliriz. Ama içinden geçerken gerçekten canımız yanıyor. Çok canımız yanıyor ve acıyla başa çıkmak hem fiziksel olarak hem manevi olarak çok da kolay değil. Ee, ama burada e, ayçiçeklerini görüyorsunuz. O acıların içinden geçerken bile yüzümüzü hep ışığa dönmemiz mümkün. Kartın üstünde Yusufçukları görüyorsunuz. Bunlar değişim ve dönüşüm enerjisini temsil eder. Ve kainatın içinde her şey dönüyor. Değil mi? O yüzden dönen bir kadın var burada. Her şey dönüyor, ben de dönüyorum. O zaman ben de değişeceğim. Direnmek yerine değişimi sevgiyle kabul ediyorum. Bırakmam gerekeni bırakmayı seçiyorum. Hayatıma dahil etmem gereken şeyleri dahil etmeye hazırım. En azından zihinsel olarak kendinizi böyle bir noktaya getirmeye davet eder değişim ve dönüşüm kartı sizi. Tüm dünyayı değiştiremeyiz. Tüm dünyayı değil, hayatımızdaki bir kişiyi bile değiştiremeyiz. Herkes isterse kendisi değişebilir. Düşüncelerini değiştirerek, davranışlarını değiştirerek kendi dünyasını değiştirebilir, kendi hayatını değiştirebilir. Her birimizin böyle bir hakkı vardır. Ee, çok sevdiğim bir sözdür. Şimdi kimin söylediğini hatırlamıyorum ama e, dünyayı değiştiremiyorsan dünyanı değiştir der. O dünya budur zaten. Yani benim kafamın içi benim dünyam, bedenim benim dünyam. Ve buradan dışarıya çıkanlar benim dünyamı yaratıyor aslında. E, bu buradaki bakış açımı, hayata bakış açımı, olaylara, kendime, insanlara bakış açımı ve kendimle kurduğum o bağı ne kadar değiştirirsem o kadar şey dönüşür. Zaten dönüşüm kelimesinin içinde de dönüş var dikkat ettiyseniz, değil mi? Döne döne o, o, o tüm kainatla birlikte dönüyorum aslında. Dön, her an dönüyorum. Fark etsem de fark etmesem de o dönüş içerisindeyim. E, ama eğer farkındaysam o dönüşün içindeki dönüşümümü kabul ediyorum. Bir şeye dönüşeceğim yani. Ve neye dönüşeceğimi seçebilirim. Çünkü benim iradem var. E, Korkarız. Belirsizliklerle yaşamak bizim için çok zordur. Hep böyle kal diye bir şarkısı var Erol Evgin'in. Hatırlar mısınız? Hep böyle kal, hep böyle kal, hep bana yakın, hep cana yakın der. Kimse hep öyle kalamaz. Erol Evgin'i çok severim. Bu şarkısını da çok severim. Ama zandadır, sanrısaldır yani. Hiçbir şey hep değildir. Baki olan tek şey odur yani. Onun aşkıdır. Gerçek sevgili, yaratıcının aşkıdır. İşte e, ne diyorlardı? Dünya bir pencere, her gelen baktı geçti. O, o bakış sırasında dönüşün içine yerleşebilmek, kabul edebilmek, hem seyirde kalabilmek, hem seyrinde olabilmek. Nasip olsun diyelim. Aşkla ve ışıkla. Namaste.